Merhaba, videoma hoş geldiniz. Gıdalara renk, görünüş, lezzet ve koku gibi faktörlerde olumlu özellikler katmak, geliştirmek veya düzeltmek amacıyla eklenen gıda katkı maddelerine devam ediyoruz. Bu kimyasallar ayrıca gıdaların raf ömürlerinin uzatılması, sağlık açısından oluşabilecek çeşitli risklerin önüne geçmek, besin değer kayıplarının azaltılması ve korunması gibi çeşitli faydalar sağlamak üzere de kullanılırlar. Bugün sülfitlerden bahsedeceğim. Çok eski çağlardan günümüze kadar çeşitli amaçlar doğrultusunda kullanılmıştır sülfitler. Eski Yunanlılar evlerini dezenfekte etmek amacıyla, Romalılar ve Mısırlılar şarap kaplarının sanitasyonunda kullanmışlardır. Günümüzde gıdalarda katkı maddesi olarak kullanılması yaygındır. Gıda maddelerinin esmerleşmesini önlerler ve mikroorganizma aktiviteleriyle zararlarının kontrolünü sağlarlar. Sülfitli maddeler terimi genel olarak sülfat gazı ya da hidrojen sülfitin sodyum, potasyum ve kalsiyum tuzları veya sülfit iyonlarını kapsamaktadır. Sülfitler askorbatın askorbik oksidaz ve diğer enzimler tarafından oksidasyonunu önlemektedirler. Askorbatı koruma amacıyla sülfitler patates, balkabağı, karnabahar, domates ve yeşil ila kırmızı biber ürünlerinde de kullanılırlar. Sülfitler depolama esnasında sebzelerin lezzetinin kaybolmasına neden olan lipooksijenazı inhibe ederler. Yapılan çeşitli taramalar sonucunda sülfitin günlük alım miktarı altmış kilogram olan bir birey için ortalama kırk üç miligram bölü gram olarak kabul edilmiştir. Bu güvenli sınır hassas bünyeli kimi kişilerde astım rahatsızlığının çıkmasını engelleyemez. Bu nedenle güvenli alternatif çözümlerin mevcut olabileceği gıdalarda sülfitlerin kullanımının azaltılması ve bunun için alternatif metotlar ortaya koyan araştırmaların teşvik edilmesi doğru bir hareket olacaktır. Evet, bugün de size gıda katkı maddelerinden sülfitleri anlattım. Umarım faydalı bilgiler verebilmişimdir ve videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın.